Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün ben bir fotoğraf attım ve herkes profesyonel çekim zannetti. Nasıl düzenlediğimi çok fazla sordunuz. Ben de bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Dilerseniz e, nasıl yapacağım, nasıl yaptığımı size göstereyim. Öncelikle uygulama olarak birinci uygulamamız Snapseed uygulaması, yani şu uygulama kullandığım. İkinci uygulamada hemen onu da göstereyim. PicsArt uygulaması. İkisi de ücretsiz uygulama, Android uygulaması. Dilerseniz buradan beraber bir tane fotoğraf düzenleyelim. Ve bakalım nasıl düzenliyorum. Öncelikle Snapseed'den başlıyorum. Şuradan aç diyorum. Bunlar düzenlediğim çok fazla fotoğraf var ama herhangi bir kameradan olan fotoğraflardan, pardon, WhatsApp'tan gelen herhangi bir fotoğrafı düzenleyelim. Mesela benim bugünkü fotoğraflarımdan bir tanesini seçelim. Bunları biz telefonla çektik ama herkes <laughs> profesyonel çekim zannetti. Örneğin şu fotoğrafı seçtim. Araçlar diyorum. İnce ayar kısmından şu şekilde önce parlaklığını ayarlıyorum. Tekrar araçlar deyip eğriler dediğim zaman bir tık daha şöyle parlatıyorum fotoğrafı. Ayrıntılar kısmından keskinleştirme yapıyorum ve kaydet deyip buradan çıkıyorum. PicsArt'a geçiyorum sonrasında. Artı işaretine dokunuyorum ve zaten direkt şurada çıktı fotoğraf. Evet, reklamlar en sevmediğim. Programlarda çok fazla reklam oluyor. Özellikle PicsArt'ta. Ama gerçekten başarılı, o yüzden yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Evet. Araçlar kısmına geldim. Tilt Shift diye bir bakın şu şekilde mod var. Buradan radyal ya da doğrusal olarak fotoğrafı istediğiniz şekilde buğulayabiliyorsunuz. Yani bir kısmı netleştirebiliyorsunuz. Ben radyalı kullanacağım. Şu ok işaretleriyle bu alanı küçültüp büyütebiliyorsunuz. Ve şuradaki miktarı ayarlayabiliyorsunuz. Çok aşırı e, böyle buğulaştırdığınız zaman çok yapay duruyor bazı fotoğraflarda ama şöyle mesela ideal. Şöyle. Okey dedim. Tekrar araçlar kısmından ayarla diyorum. Yine buradan isterseniz parlaklığı açabiliyorsunuz ama ben yeterli açmayacağım daha fazla. Netlik diyorum ve fotoğrafımı netleştiriyorum.
Sonrasında burada mercek patlayı, patlam, mercek parlaması diye bir özellik var. Oradan örneğin şunu seçiyorum. Yani daha doğal bir şey elde ediyorum. Bunu büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm ve yukarı doğru kaydırdım. Tekrar seçeceğim, ayarlayamadım çünkü. Bu sanki böyle hani doğal güneş görüntüsü veriyor. Ee, efektler falan var ama ben çok fazla kullanmıyorum efekt özelliğini. Buradan ok işaretine baktığınızda, bastığınızda zaten şu şekilde kaydet diyorsunuz ve kaydetmiş oluyorsunuz. Şöyle mesela önceki hali ve sonraki halini şöyle daha net görebilirsiniz. Şimdi mesela başka bir fotoğraf daha seçelim yine. Snapset'e geçelim. Yine bugünkü fotoğraflardan. Mesela. Hani mümkün olduğunca böyle şeyleri seçmeye çalışıyorum. Mesela şunu seçtim. Şimdi buradan tekrar araçlar diyorum. İnce ayar diyorum. Birazcık parlaklık veriyorum. Birazcık şu şekilde. Evet. Ayrıntılar deyip biraz da keskinleştirme yapıp bunu buraya kaydediyorum. Hemen PicsArt'a geçiyorum ve zaten direkt şurada çıkıyor en son attığınız klasöre fotoğraf. Araçlar diyorum. Yine tilt shift. Mesela burada şu yuvarlağı kullanmak istemiyorum. Çünkü şu aşağı kısımları almamış oluyor ama doğrusalı kullandığım zaman şu şekilde göstereceğim bir saniye. Şu şekilde bunu istediğiniz şekilde oynatabiliyorsunuz zaten. Ve dediğim gibi miktarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle kısıp Tekrar araçlar diyorum, ayarla diyorum. Mesela bunda biraz daha parlaklık verebilirim. üç gibi mesela, dört gibi, yüzde dört gibi netlik veriyorum. Yine burada da mercekten hani doğal gün ışığı havası yaratabilirim. Gördüğünüz gibi mesela şu şekilde. Şöyle mesela önceki ve sonraki hali. Hatta Android kullanıcılar için benim telefonum Samsung S yedi Edge. Şu kendi, e, bakın burada kendi şeyleri var. Efektleri var. Direkt galeriye girdim. Mesela fotoğrafı seçtim. Örneğin şunu seçtim. Şuradaki efekt kısmına tıklıyorsunuz. Mesela buradaki bazı efektler de çok hoş oluyor bazı fotoğraflarda. Mesela şu hoş modu. Gayet güzel oluyor. Şöyle mesela efekt yok hali ya da hoş mod mesela. Ya da dilerseniz daha böyle natürel kalabilir. Yani kendi modlarında da güzel özellikleri var efekt olarak. Mesela şu bence güzel. Mesela kaydet diyelim. Şimdi mesela şöyle göstereyim. Fotoğrafın mesela şuna gelelim. Kendi yine telefonun efektinden şu modu seçebilirim. Dilediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Mesela burada şey göstereceğim size. Şu mesela oynanmamış fotoğraf. Şu oynanmış fotoğraf. Şu mesela oynanmamış fotoğraf. Şu oynanmış fotoğraf. Hatta şu aradakini sileyim. Daha net görün. Oynanmış olan, oynanmamış olan. Oynanmış olan, oynanmamış olan. Bu şekilde buradan fotoğraflarınızı düzenleyebilirsiniz. Mesela benim bugünkü düzenlediğim fotoğraflar. Mesela birçoğunu profesyonel çekim zannettiniz. Bakın bu şekilde.
Mesela burada bakın. Şu oynanmamış bir fotoğraf. Şu da oynadığım bir fotoğraf. Yine programları kullanarak siz de hani profesyonelmiş gibi bir fotoğraf elde edebilirsiniz. Özellikle aydınlatma özelliği bence direkt fotoğrafı değiştiriyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah hepinizin profili böyle güzel güzel fotoğraflarla dolsun ve taşsın. Evet, şuradan şöyle tekrar göstereyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.